Herkese merhabalar arkadaşlar. Şu an Kandıra'da taş ocağındayız. Daha doğrusu atölyesindeyiz. Ocakları biraz daha aşağıda. Sizlere kütle halindeki Kandıra taşını göstereyim. Kütle halinde bu şekilde. Hatta şöyle yaklaşalım. Bu taşlar este makinalarında, kesme makinalarında kesiliyor arkadaşlar. Bir nevi mermer gibi. <coughs> Taşın ön yüzünü görüyorsunuz. O kayalar bu este bıçaklarında kesiliyor. Böyle ıskartaya ayrılanlar oluyor. Bunlar moloz olarak kullanılabiliyor. Kimisi duvar yapıyor. Taşlar kesildiğinde çok efsane oluyor. Bunlar mesela çok pahalı arkadaşlar. Küp taş olarak ebatlı ebatlı ev yapılabiliyor. Bundan daha ev yapmak nasip olmadı tabii. Çok aşırı pahalı. Taşın diyelim dış yüzü kesildiğinde mermer gibi oluyor. Bunlar pahlanıp cilalanabiliyor. Mesela şu yerinden kalkmayacak derecede ağır, hafif bir şey değil. Gaz beton, yutongla karıştırmayalım. Bunlar böyle istenilen ebatlara geliyor. 2,5 metreye kadar eksiz bir şekilde kullanılabiliyor. Biz bunları taş evlerde cam kenarlarına söve yaparken ya da denizlik altlarında müşteri tercih ederse kullanıyoruz. Kimisi traverten mermer de kullanılıyor. Bu 5 santim mesela arkadaşlar. Bunlar birbirinin üstüne bindirilerek hatta bina köşelerinde de kullanılan taşlar arkadaşlar. Bina köşelerinde de kullanabiliyorsunuz bunları.
Yok, koymadım. Ölçü neyse orada bırakayım.
Gündüz saatleri olsaydı çok daha verimli bir video olabilirdi ama bakın istediğiniz sütun gibi bile 10'a 10 kereste gibi hale bile gelebiliyor. Şu gördüğünüz büyük taşlar arkadaşlar.
90, 180, 92,5, 185.
Şimdilik bu canlı yayınımızı da sonlandırıyoruz. Herkese iyi akşamlar diliyorum.